Bütüncül Boşanma Danışmanlığı Eğitimi neden alınması gerekiyor? Evlilik ve ilişki danışmanlığında eğer ki kişiler bir araya gelemiyorsa, yani evlilik artık devam etmeyecekse bu durumda boşanma tarafına geçiyorlar. Boşanma tarafına geçtikleri zaman bizim de boşanma danışmanlığı tarafına geçmemiz gerekiyor. Çünkü bu süreçler birbirine bağlı süreçlerdir. Boşanma danışmanlığında ise bizim asli görevimiz bu yargılama sürecinde, yani uzun olan süreçte danışanımızı güçlü, kuvvetli ve kararlı tutmaktır. Bu kararlılığı tutmamızın yöntemlerini ben eğitimde size detaylı bir şekilde anlatacağım. Kararlı olmak boşanma davasında %50 önde başlamaktır. Süreç uzun olduğu için danışanlarımıza seanslarla onların kararlılığını ve istikrarını sağlamaya çalışmaktır. Bu kararlılık ve istikrar sağlandığı zaman mutlu danışanlar elde ediyoruz. Çünkü boşanma davalarında sonuç almak danışanlarımız için evet önemlidir. Ancak bu süreci huzurlu, mutlu ve kararlı geçirmek her şeyden daha önemlidir. Boşanma danışmanlığı eğitimi neden bir hukukçudan alınmalıdır? Çünkü bizler mahkeme salonlarında o insanların yüz ifadelerine bakıp boşanma kararlarını duyan insanlarız. Bunları yıllardır yapıyoruz. Bunları yıllardır görüyoruz. Bunlarla yıllardır yaşıyoruz. Boşanma davalarının süreçleri yeri geliyor 3 yıl, 4 yıl, 5 yıl sürüyor. Ve bu süreç içerisinde karşımızdaki insanın nereden nereye geldiğini görebiliyoruz. Kimisi çöküntüye gidiyor, kimisi çok daha mutlu bir yere geliyor. Burada en önemli şey o çöküntüye giderken veya mutluluğa giderken nelerin, hangi faktörlerin etkili olduğunu anlatabilmek, anlayabilmek. Bizim bu tecrübelerimiz oluyor. Bu tecrübelerle eğer ki çöküntüye giden insanın eksiklikleri neler? Onlar bize anlatıyor sonuçta. Sürekli telefonlarda konuşuyoruz veya yüz yüze konuşuyoruz. Nasıl duygu durumdalar? Bunları duya duya, bunları yaşaya yaşaya, bunları tecrübe ede ede ister istemez bir süre sonra hukukun harici bu insanların boşanma sürecinde nelere ihtiyaç duyduklarını en iyi biz anlıyoruz. Çünkü en temelinde biz varız. Bu eğitim psikoloji alanında nasıl bir fayda sağlar? Boşanma süreçleri uzun olduğu için danışanlarımıza karşı onların bu dava süreçlerinde yaşadığı zorluklarla birlikte biz kendi tecrübelerimizi, fikirlerimizi, yaşadıklarımızı, tecrübelerimizi paylaştığımız zaman onların psikolojileri inanılmaz derecede düzelecek. Çünkü boşanma davasını evet kazanmak önemli ama bu süreç içerisinde güçlü kalmak daha önemli. Yeri geliyor davaları kaybediyoruz. Çünkü elimizde delil yoktur veya bazen de haksız durumda oluyoruz. Biz bu danışmanlığı iyi bir şekilde verdiğimiz zaman danışanlarımız inanın davayı kaybetseler bile bizlere teşekkür ediyorlar. Çünkü niye? Ben güçlüyüm. Ben güçlü kaldım. Bu psikoloji alanında kaybetmenin başarısıdır. Yeri geliyor kaybeden insanlar bile bize teşekkür ediyorlar. Çünkü psikolojileri bu süreçte hiçbir şekilde bozulmuyor, güçlü ve kararlı kalıyorlar.